Bizim camianın namı diğer Al Capone'u Ali Kapan'dan bahsedeceğim size. Şeytanın diğer yüzündeki gölgesi. Hiçbir hesabı yarım bırakmayan bir deli. Oğlum siz manyak mısınız? Ben evden ekmek almaya çıktım. Benim ne işim var bu işlerle? Karım şu mezar kazmış. Götü zor kurtardık. Ne istiyorsun? Güzel kardeşim ben bu filmden üç tane çektim. Senin haberin var mı? Ne oluyor burada? Abi yapma dedim. Abim dayanamaz yıkılır dedim. Abinin bana koyayım dedi. Bana mı dedin? Tamam evleniyorsunuz. Nişanlısınız artık. Ulan bu ne güzel arabadır. Çal! Merkan, Merkan! Arabaya bakma. <laughs> Mavi kablo mu, kırmızı kablo mu? Evet, dünyanın kaderi bu pensenin ucunda. Heyecan, dorukta. Oğlum hasta mısın sen? Altan, Bak yanlış kabloyu keserim, Başını Anadolu yakasından, götünü Avrupa yakasından toplarlar. Akıllı ol ha. Bir hafta sonu bir gezmeye gidelim. Dolma bahçe, top kapı falan. Dıbruşka, mubruşka. Sen Rusça bilmiyorsun ama ben Türkçe biliyorum Sayın Orospu çocuğu. Altan, duydun mu? Bana Orospu çocuğu dedi. Ben sana Rusça anlıyorum dedim kardeşim. Onu sana bakınca ben de anlıyorum güzel kardeşim. Maşallah taş gibisin. Reis, abdest var mı? Vardı da kaldı mı ki acaba? bir yanlış anlaşılma var galiba. Biz sizin zannettiğiniz gibi bir... <laughs> Alo. Alo, kapan mısın, kapan musun? Sen misin lan sen? Kimsin lan? Ecelinim oğlum, ecelin, ecelin. Abi, abi kurban olayım. Abi cinayet olmaz. Abi ben bu pişe dedim abi. Abi ben namazım da niyazım da adamım be abi. Dedim abi sizin gibi büyük adamların arkasına geçilmez. Adamın amel dürerler dedim. Dedim demedim mi altan? Ne zaman dedin yavşak? Yalnız helal olsun. Yani ben bu kadar güzel adam döven başka bir grup görmemişim. O arada bir sakallı vardı. Hakkını vermek lazım. Yani bu kadar mı güzel adam döver bir insan ya?